O sabah Ayşe yüzünü güneşe döndü ama güneş ona geri dönmedi. Çünkü gölgesi yoktu. Zırtlak hemen anlamıştı. "Gölgen buradan geçmiş," dedi. "Gölgeler iz bırakır ama sadece dikkat edenler görebilir." Ayşe karanlık sokaklara daldı. Elinde bir fener, içinde bir umut. Gölgesini arıyordu ama bazen insan kendini bile bulamazdı. Zırtlak parkta zıpladı, bağırdı, çağırdı. "Gölge!" Ama gölge sesle değil, sessizlikle gelirdi derken Ayşe eski bir dükkana rastladı. İçeride raf raf gölgeler vardı ama hiçbiri onunki değildi. Belki de hiç olmamışlardı. Ve sonra duvarda bir gölge belirdi. Ayşe orada değildi ama gölgesi dans ediyordu özgürce. Ayşesiz, kendi kendine. O an Ayşe anladı. Gölgesi dönmek istemiyordu. Bazı şeyler sadece bir süreliğine bizimle kalır. Zırtlak sessizce yaklaştı. "Bazen birini çok seversin ve onu bırakmak gerekir," dedi. Ve birlikte eksik ama daha hafif hissettiler. Gölge son bir kez daha belirdi. Vedalaşmak için değil, teşekkür etmek için. Ayşe gülümsedi. Zırtlak başını eğdi. Çünkü o an fazlası söylenemezdi. Artık gölgeleri yoktu ama ilk kez bu bir eksiklik gibi hissettirmedi. Çünkü bazı eksiklikler tamlığa açılan bir kapıdır.